Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber ilk videomla beraber yani e, SkyWars serisine başlıyoruz. Hemen zaten başlıyor. Hemen şöyle sesleri açalım. Beni zaten biraz, birazınız Boku Gamer'dan biliyordur. Böyle SkyWars'ı ben çok atıyordum. Hani diğer şeylere göre SkyWars daha fazlaydı sanırım. Çok en sonunda zaten video koymamaya başladık. E, ben de böyle yeni bir kanal açtım. Bir tane Social Wars serisi çekmiştim. Onu e, sesli çekeceğim. O gün e, ben evde değildim. Mikrofon yoktu. O yüzden tekrar çekeceğim. Zaten uzun bir şey değil. Siz de yaparsınız yani. Çoğu kişi de biliyordur. Yani set olduk. Güzel. Ender Pearl. Bir demir kılıç yapabiliriz aslında. Aslında var hatta. Şöyle stick yapalım. Nerede demir? Öyle. Hmm. Zaten Boku Gamer'dan tek peki bilen vardı. Ben öylesine yaptım. Zaten ben daha iyi bir şey yapmayı düşünüyorum. Böyle de kaldı. Değiştirmedim. Ama yeni bir tane texture pack yapmayı düşünüyorum. Onun da linkini belki verebilirim. Yani çok güzel olursa ve beğenilirse. Yoksa koyamam. Diğer türlü. Ama bayağı bir güçlü olduk. Demir kılıncımız var. Ee, şu ortaya bir adam var mı diye gidip bakalım. Sanırsam ilk biz geldik gibi. Şöyle güzel bir set olmaya başladık. Şöyle bir a, şey olta var mı bende? Yok. Ben şu oltayı pek işime yaramıyor. Sadece ben şu adamlar yol yaparken diğer türlü pek kullanmıyorum. Bir tane de okumuz oldu. Elmas kılıç artık elmaslara gerek kalmadı. Şöyle zenginleştik bayağı. Şu envanteri bir boşaltmamız lazım ama. Aslında çok sıkıntı değil ama yine de değil. Bir boşaltalım. Güzel. Bir elmas chestplate çıksa. Şimdi arkadan adam gelir diye şuraya çıkacağım. Çakmağımız var. Bunu da yakarız. Bak adam tam gelmiş. Gel gel. Abi çıkamıyorum buradan. Çıkamıyorum lan. Abi iki kalp. Nerede nerede? Şunu. Abi yemek yemek yemek. Yapılıyor. Dur şu yemeği yiyeyim.
Tamam. Şöyle güzel bir zırh, elmas yokmuş. Tamam, biz de şunu yapıp bak adam geldi. Şöyle şunları şu aşağı bırakalım. Şunu atalım ya, su kalsın. Blokları atalım. Şurada var. Yeter onlar. Zaten ortaya kavuştuk. Yani ilk denemem ve çok güzel oldu. Ee, okumuz da var. Şunları da attık mı? Adam var mı? Şimdi bunları ben yakacağım ama oraya düşersem kötü olur. Başka bir adam gelip alsın, ben onu keserim. Ama itemleri yine bana gidin. Her neyse. Oraya daha gitmeyelim. Şurada duralım. Şimdi kaç kişi kaldık? beş. İkisi orada. Biri ben. Kaldı geriye iki kişi. Ee, şunları alamam ben. Yani ikisi tek, ikisi ben tek. Hiçbir türlü bence alamam. Bir tanesinden gördüm. Bu bunlar team değilmiş. Hadi lan, ben ona vursaydım onu aşağı düşürdüm. Biri G G. O G G. Kazandım. Oh be. İlk elle böyle basitçe kazandık ha. Yani çok zorlu olmadı açıkçası. Hemen kaç dakika? beş dakika oldu. Ben şimdi bir tane daha video atacağım zaten. Ee, e, o yüzden şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Hemen bir tane daha atacağım. Bu videoyu ben bir YouTube'a koyayım çünkü yüklemekte zorluk çekiyoruz bayağı bir. O yüzden görüşürüz. Bay bay.